Harita üzerinde LSD'de sağ alt tarafta The Emerald Skull şehrin içinde, hatta şuradaki yol üzerinde yiyeyim ben şu anda. Hazine avı burada. Önce onu başlatalım. Buradan değil, merdivenlerden. Masanın üstünde. Burada hazine avını başlatalım. Bize mağaraya gitmemizi söylüyor.
A cursed hidden treasure. Sounds like something I have to see.
643 metre. Çekil. Also demin araba çarptı zaten. Çıkacağım yer yüksekte bir yerde. Buraya helikopterle gelmiştim. Şey ötünce. Hava alarm şeyi.
If I take off here, they'll shoot me down.
Bir sus. Bir sus. Helikopterle daha hızlı gideriz. Arada bir yerde kalıyor. Helikopter iner mi oraya? İner mi acaba? İnmez herhalde ya.
Shit. That cave is far. Good thing I brought my walking shoes.
Ya şimdi patlar matlar. Şuraya in. Oğlum inemedim. Ama beni öldürme. Şuradan aşağı inebilir miyiz? Ya da atla ya. Ulan paraşüt açarım dedim. Olmadı. Mağaranın girişi burası. Giriyoruz arkadaşlar.
Looks like I need to get to that cave. Too close.
Allah Allah. Sen nereden çıktın lan?
Coño.
Haydi aklımı aldı. Burada mermiler, böcekler vesaire, bunlar hepsini toplayabilirsiniz. Ben toplamadan yardıracağım. Devam edeceğim. Yukarıya şuraya çıkacağız. Buradan tekrar salınacağız. Şurada bir yerde tekrar atıyoruz. İkinci defa.
Şu anda buradayız. Yazıyı okuyun okumayın. Soldan devam ediyoruz. Su var. Şuradan karşıya çık yukarı. Bu iskeleti almaya geldik zaten buraya arkadaşlar.
Now you look like you are going to open a very important door for me.
İskeleti aldığımızda
I'm keeping you.
bomba patlıyor. Yakınında olmayın.
Carajo, who does that?
Tuzak kurmuş. Şimdi buraya gitmemiz lazım. En iyisi, en hızlı şekli süzülmek. Bu şekilde süzüle süzüle kayalıkların arasından oraya kadar yetişemeyeceğiz. O yüzden geç açtım. Yapma bunu. Süzülemeyeceğimi biliyorum. Yetişemeyeceğini anladım da. Şuraya inmek yerine oraya indik. Neyse. Oraya inebilirsiniz. Yetişmiyor yani arkadaşlar. Yalan yok. Bir iki kere denedim. <laughs> Şimdi bu mağaranın içindeyiz.
Need to reach that cave. That had better be the last cave I got to deal with.
Oğlum önden biri gelirse saldır. Mağaraya giriyoruz. Senin mekanlarına. Soldan devam. O aldığımız iskeleti bunlara gösteriyoruz. Bunları yani bir nevi şifreye giriyoruz <laughs> gibi düşünebilirsiniz.
Perfect.
Bu da kapıyı açıyor.
Now this is what I call a treasure cave.
Ulan onu ateş ederken öteki gelmiş. Daha niye uğraştırıyorsun beni? Saldır be. Bir de saldır ya. Orada dur. Bak öyle. İçeri giremiyor mu?
Dale!
Giremiyor evet. Basamıyor. Hazinemiz burada arkadaşlar. Bunu alamıyoruz. Önce şuradaki iskelete gideceğiz. Sonra şuradaki iskelete. Onu da öldü mü lan? Ha. Parlayınca. Şu merdivenlerden yukarı doğru çıkıyoruz. Bu iskelete sonra geleceğiz. O iskelet bu kapıyı açıyor. Açabiliriz aslında. Buradan önce karşıdaki şunu yeşil şeyi göstermemiz lazım.
Tabii ilkinde kırılıyor orası. İkinciye gidiyoruz. Şu ne ya, parlıyor parlıyor duruyor. Alamıyorum da. İkinciye oraya atlayabiliriz. Hop. İskeleti gösterip hareketimizi yapıyoruz.
<laughs> Oh yeah.
Bu dönüyor. O şu ortadakini döndürecek bu tarafa.
Now we are getting somewhere.
Ya kırılıyor mu lan? Kırılıyormuş. Merak. O kırmadan alamıyor musun? Sonra buradaki iskelete, merdivenin sağındaki iskelete gösteriyoruz. Kapımızı açıyoruz.
<laughs> Eso.
Kapının beyaz var. Biri mi geliyor? Niye beyazlık var? Koşarak geçiyoruz. Zehir var burada. Çık yukarı. Öksürmesini mi bekliyoruz? Yok, sağdan çıkıyoruz. Buradakiler öteki kayıt için. Ha, tuzaklar var. Görüyorsunuz ipleri. Orayı patlattı. Burada da tuzak var. Şuraya bağlı. Değil, şurası. O da orayı patlattı. Bizim geçiş yolumuzu da açtı. Buradan hazineye bu şekilde ulaşabilirsiniz. Şimdi yukarısı yıkılacak. Başımıza taş yağdı.
Coño! That was worse than I expected.
Kadarını beklemiyordum. Hazineye bu şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tutunma yeri var mı? Level aldık. Silah falan var mı? Herhangi bir şey. Onun için bekliyorum. Yok, herhangi bir şey çıkmadı. Hazineye bu şekilde ulaşabilip yapbozları bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim.